Petro? Nereye?
Biraz atla dolaşacağım.
Bu saatte.
Bakalım önceden ziyaret ettiğimiz yerleri hatırlayabilecek miyim?
Kaybolma sakın.
Merak etme.
Ciddiyim. Seyit'in anlattıklarını duydun. Bu saatte dışarı çıkman doğru değil.
Çok uzaklaşmam, merak etme. İyi geceler.
Sana da.
Demek Mirza Mehmet Eminov zırhını kuşanıyor. Oğlu Kurt Seyit harekete geçmek için kalkıp gelmiş.
Henüz yeterince kalabalık değiliz. Yenilgiyi göze alamayız.
Kuzeyden gelen Mişa Sorokin'in birliği şehrin dışında konuşlandı. Silah desteği de geldiğinde hareket başlar. Direnemeyecekler.
Ben Mişa Sorokin.
Hoş geldin yoldaş.
Aluşta'ya ne kadar uzaklıktayız?
5-6 günlük yolunuz var. Size erzaktan başka bir yardım yapamadığım için üzgünüm Mişa.
Sen bana güç verdin. Moral verdin. Bu hepsinden daha önemli. Bu yaptığın iyiliği unutmayacağım.
Bu arada belki bilmek istersin. Eski bir dostunuz da burada.
Kim?
Barones Lola.
Barones.
Saldırıya geçmek için biraz daha bekleyeceğiz.
Bugüne kadar yeterince beklemedik mi yoldaş?
Haklısınız. Ama zafer istiyorsak eğer sabırlı olmak zorundayız. Elimizdeki mühimmat yeterli değil. Daha çok silaha ihtiyacımız var. O silahları da bize Seyit Eminov temin edecek.
Nasıl?
Seyit Eminov'un adamla silah toplayacağı istihbaratını aldım. O silahlar buraya geldiğinde biz de onların silahlarıyla onları vuracağız.
Planlarını bu kadar iyi nasıl biliyorsun?
Benim her yerde gözüm kulağım vardır yoldaş. Daha beni tanımadınız.